Ya. Ya ya ya. Yedirecek, uç gidecek. Akşama gene aynı günde üç defa bunlarla uğraşacak. Şurada soğuk gördün mü her şeyi giyersin.
Vallahi maşallah ya. Evet, şimdi ahıra ineceğiz annemle. Sığlar içireceğiz.
Sen ha bu sıyıkları getirdi bana.
Ben bunu mu alayım?
Evet.
Evet, ben bunu alıyorum şimdi böyle.
Aşağı, aşağı git var mı?
Doğru ahıra. Evet, annemle birlikte ahıra gidiyoruz. Sığlar içirmeye gidiyoruz.
Gel şimdi.
Vallahi çok güzel, çok güzel bir kar yağışı.
Hayır.
Değerli dostlar. Of.
Göz gözü görmüyor.
Doyulmuyor, doyulmuyor bu güzelliğe. Vallahi tam istediğim.
Bir havadan yan bak düşersin.
Yan bas diyor, düşersin annem. Bakalım düşeceğiz mi? Düşmedik. Evet, ahıra gidiyoruz annemle. Evet, suyu al anne.
Ha, Allah razı olsun.
Senden de inşallah anne. Annem sığlarını yedirecek şu anda.
Ha.
Ah kılı kılı. Hangisi bu? İsmi ne?
Ha?
İsmi ne?
Kara kız, kara kız.
Kara kız, bu soldakiler ne anne?
Aynı hali. Bahçe
Ayna Ali Bahçegül. Su içecekler.
Yayla. Yayla.
Yayla gül. Evet. Yediler şimdi, sularını içecekler. Sonra yatacaklar. Bir de saat 3.30'da yiyecekler. Evet. Annemle suları içirdik. Daha doğrusu ben sadece suyu taşıdım. Annem sularını verdi.
İç, iç.
Ah anam, garip anam. Anamın odunları bitti. Anam odun taşıyor şu anda.
Kara battı, kara.
Ama annem zor yürüyor şu anda. <laughs> Evet.
Çıkamıyor, çıkamıyor.
Annem çıkamıyor.
Aa, dizime kadar kar.
Çizmelerin de sağlam ama yine de çıkamıyorsun anne. Bayağı bir kar yağmış.
Aday ben, aday.
Evet. Gidi anam.
Ha böyle karda eskiden millet mantara böyle odunluk almaya gidiyor. Şimdi kapının önüne çıkamıyor.
Evet.
Uy. Uy. Ya niye bir tane kadın?
Onu boşalt anne. Sonra bir sepette ben alayım.
Ha. Tamam.
Evet, vallahi annem bizden sağlam.
Uy, para.
Vallahi acayip çalışıyor gerçekten, inanılmaz. Yani bize de demiyor ki uşağım git oradan odun al yakacağız. Onu da demiyor. Ama bundan sonraki sepetleri ben taşıyacağım inşallah.
Ekmeğe gelecek. Gideceğim bak.
O menü zengin. Turşu kavurması.
Peynir kavurması, yumurtamız,
Oo, daha ne olsun ya köyde. Çayımız da var.
kar yağar, bu kadar yeter. Ay. Sıcakını koyalım.
Buradan çıkardın ne güzel.
Evet, çıkardık, soyduk lahanalarını. Şimdi kahvaltı yapacağız.
Şimdi sıra bize geldi öyle mi?
Evet, sıra bize geldi. Sığırlardan, köpekten, adamlara işte öyle. Evet.
Evet, o zaman haydi kahvaltıya.
Ekmek de çok güzel pişti. Kar yağdı hep ondan.
<laughs> Baba gece içeri sokamayacağım. Ha. Anladım. Sıra köpeğe mi geldi?
Sıra köpeğe geldi.
Şimdi köpeğimize çıkaracağız. Onu da yedireceğiz. Evet, kara çıktı. Aman. Evet annem ineğini, keçisini, köpeğini şu anda besleyecek. Sonra da inşallah bize kahvaltı hazırlayacak. Evet, gerçekten zor şartlarda, bu soğukta, bu kar yağışında bunları yapmak zorundasın. Şimdi köpek yemeğini bekliyor. Evet, köpeğe ilk de sıcak su döküyorsun.
Bak döktüm oraya ya. Bir daha koyacak oraya.
Evet, köpeğin yalı.
Ha böyle.
Köpeğim şu anda yiyeceği yemeği annem yapıyor eliyle. Sıcak suya malız ekleyerek biraz da süt ekleyecek tabi.
Evet.
Sonra köpek de yemeğini yemiş olacak. Kara!
Gel
Kara!
Kara tabii karı görünce gizlendi galiba. O da üşüdü tabii ki. Dışarı çıkınca böyle bir hava beklemiyordu.
Kızım. Geçecek yenge hatta sana bak.
Bak annem sitem ediyor. Gel yemeğini yok, ye, yoksa seninle uğraşamam diyor.
Çok güzel yavaş. Ha bunu kediye baksana da.
Evet, kar yağışı devam ediyor. Hiç durmuyor kar yağışı. Bakalım ne kadar yağacak kar bugün. Vallahi çok da güzel yağıyor ama her kar yağışında hayat zorlaşıyor köyde.
Şimdi git kızları çıkar. Hadi. Biraz geri koyacağım şuraya.
İneklere vereceksin bunu da.
Ha. Koyacağım işte.